Şimdi size smaç yaparken son adım tekniğini göstereceğim. Sağ ve sola attıktan son adımda eğer bu son adımı düz atarsak, yani pozisyon direkt çemberi gösterirse direkt dizimize yük biniyor arkadaşlar. Sadece dizimizi kullanıyoruz. Yani arka adaleyi kullanmıyoruz. Kalçayı kullanmıyoruz. Direkt dizimizi kullandığımız için de sıçramamız da limitli oluyor arkadaşlar. Bu diz sakatlıklarına da yol açıyor. Tendonlar zedelenmeye başlıyor. Tendon ağrıları başlıyor. Ondan sonra artık belli bir şeyden sonra artık oynayamaz hale bile geliyorsunuz ağrıdan. Bunu engellemek için ayak pozisyonunu değiştireceğiz. Bunu keşfeden e, Kadur Ziyani, eski e, smaç şampiyonu. Bu ayak baş parmağınız arkadaşlar kalçanız ve arka adelenizle bağlantılı. Bu ayak baş parmağınızı ne kadar çok kullanırsanız o kadar çok e, arka adele ve kalçayı da kullanıyorsunuz. Yani bacağın bütün kasları çalışmış oluyor sıçrarken. Ve işin güzel tarafı e, efor sarf etmeden sıçramış oluyorsunuz. LeBron James'in özellikle tek ayak smaca giderken son ayağında ayak pozisyonuna bakın. Her zaman hafif içeri açıyor. Hafif içeri açtığı için de tüm bacak kaslarını kullanıyor o zaman. Özellikle arka adele ve kalça devreye girdiğinde ekstra boost oluyor size. Sağa sol gidiyoruz diyelim smacı, değil mi? Sağa attım, sola attım, düz basmıyorum. Düz basmak yerine, son ayağı düz basmak yerine hafif içeri açıyorum. Görüyor musunuz değişikliği? Bu sefer olduğunda ne oluyor biliyor musunuz? Sıçrarken hafif içeri bastığım için ayak baş parmağım şimdi devrede. Ayak baş parmağı devreye girdiğinde ne oluyor arkadaşlar? Arka adele ve kalça devreye girmiş oluyor. O zaman ne oluyor? Tüm bacak kaslarını kullanmış oluyorum. Bunu da pratik pratik yapacaksınız. İlk önce bu hareket çalışacaksınız. Hemen böyle ben bu hareketi gösterdiğimde hemen böyle sokağa çıkıp topu alıp direkt denemeye çalışmayın. Önce harekette meleke kazanmanız lazım. Tekniği oturtmanız lazım. Yavaş yavaş. İlk önce sağ adımınız önde, son adım çalışıyoruz ilk önce. Son adım bu. Hafif dışarı. Düz yapmıyoruz. Hafif dışarı açık olacak böyle. Önce harekette meleke kazanacağız. Sonra sağ ayağı da katıyoruz. Daha aktifiz şimdi. Hafif dışarı açıyoruz ayağımızı. Ki ayak baş parmağı devreye girsin. Böyle hafif sıçramalara başlayacağız. Önce panyaya başlayacaksınız. Hafif böyle içeri basarak panyaya çalışacaksınız. Yavaş yavaş panyadan sonra fileye, fileden sonra çembere değmeye çalışacaksınız. Çembere de rahat değmeye başladıktan sonra tenis topu, handbol, voleybol, sonra basketbol. Önce tekniği oturtacaksınız. Sakatlık istemiyoruz. Ağrı istemiyoruz. Anladınız mı? Tekniği de oturduktan sonra artık rahat rahat smaca gidebileceksiniz.